Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda müminin gözünde dünya nasıl olmalı? Bununla ilgili bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma kâle. Ehaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi menkebiyye fekâle. Kün fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Ve kâne ibnu Ömer'e radıyallahu anhuma yekulu. İzâ emseyte felâ tenteziris sebaha ve izâ esbahte felâ tenteziril mesâe ve huz min sihhatike li meradike ve min hayatike li mevtike. Sadaka Resulullah. İbni Ömer'den radıyallahu anhuma nakledildiğine göre o şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında omuzumdan tuttu ve şöyle buyurdu. Dünyada sanki bir yabancı, yani garip veya yolcu imişsin gibi ol. İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle derdi. Akşama ulaşırsan sabaha bekleme, sabaha çıkarsan akşamı bekleme. Sağlığından hastalığın için, hayatından ölümün için hisse pay al. Buhari Rikak 3 nolu hadis-i şerif. Efendimizin aleyhissalatu vesselam, dünyada sanki bir yabancı veya bir yolcu imişsin gibi ol, sıkı sıkıya bağlanma, onu vatan edinme, kendi kendine orada ebediyen kalacakmış gibi düşünme. Dünyaya kendi vatanında olmayan ve hemen ailesine kavuşmak isteyen yabancı bir kimsenin bağlandığı gibi bağlan. Selman-ı Farisi şöyle demişti. Dostum sallallahu aleyhi ve sellem bana dünyadan bir binicinin azığı kadar almamı tavsiye buyurdu. Dünyaya kıymet vermemekle alakalı şöyle bir şiir söylemiştir. Kalıcılar binası mı kurarsın, eğer akledersen pek az burada kalırsın. Göç kervanının ağaç altında uğradığı kimseye ağacın gölgesi yeterlidir. Yine dünyaya verilecek değerle alakalı olarak şöyle denir. Bekası olmayan yurtta bekayı arzularsın, yer değiştirmeyen bir gölge hiç duydun mu sen? Bir başkası da şöyle der. Onunla hapsolundun, severken sen onu, onda hapsolunmuşken nasıl seversin onu? Avunup oynama içinde bulunduğun bu evde, ayrılır senden gafil olduğun bir günde. Sana yemek yedirir ama ondan yediklerini yiyecek o da senden yakın zamanda. Hadis-i şerifte uzun emel sahibi olmamaya, tövbede acele davranmaya, ölüm için hazırlanmaya delil vardır. Bir ameli varsa inşallah desin. Allah-u Teala şöyle buyurur. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, inşallah demedikçe hiçbir şey için bunu yaparım, yapacağım deme.
Kehf suresi 23. Efendimiz sıhhatinden al ifadesiyle onun bu emri kişinin salih amel işleme suretiyle sağlıklı olduğu vakitlerin kıymetini bilmesi içindir. Zira bazı zamanlarda hastalık ve yaşlılıktan kaynaklanan bir sebepten dolayı oruç tutmaya, namaz kılmaya ve benzerlerine gücü yetmeyebilir. Efendimizin yine hayatından ölümü için ifadesiyle Efendimiz ahiret için azık hazırlamayı emretmiştir. Allah'ın her bir kişi yarın için ne hazırladığına baksın. Haşr suresi 18 ifadesi de bu manadadır. Kişi ölünceye kadar bunu önemsemez, ölünce de Rabbim beni döndür de terk ettiğim salih amelleri yapayım der Müminun suresinin 99-100. Ayetlerinde. Değerli dostlarım, İmam-ı Gazali şöyle der. Ademoğlunun beraberindeki bedeni kendisiyle iyi ameller işlediği bir ağ gibidir. Hayrı kazanır da ölürse o kendisine yeter. Bundan sonra artık ağa ihtiyacı yoktur ki o ölümle kendisinden ayrılan bedendir. Şüphesiz insanın ölmekle dünyaya olan hırsı kesilir. Kabir azığı olması sebebiyle nefs iyi amelleri arzular. Şayet beraberinde iyi amel varsa yetinir. Eğer yoksa dünyaya azık almak için dönmek ister. Bu istek ağın kendisinden alınışından sonra olduğundan ona heyhat geçti denilir. Kişi devamlı bir şaşkınlık ve ağın alınmasından önce azık alma hususundaki gevşekliğine pişmanlık içinde bocalar durur. İşte bu sebeple Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayatından ölümün için al demiştir. Yüce olan Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet sahibi yoktur. Rabbim dünyaya dünya kadar, ahirete ahiret kadar değer verip helal dairede yaşamayı, insanlarla iyi geçinmeyi, insanlara iftira atmadan, zulmetmeden, hayırlı güzel ameller yaparak hareket etmeyi tüm dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.